T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Ekrem Dumanlı'nın Kılıçdaroğlu'nu bekleyen çetin sınav başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Normal şartlarda hiçbir C H P Genel Başkanı Cumhurbaşkanlığı makamına oturamaz. Alacağı oy oranı onu bu makama taşıyamaz çünkü. Bırakın Cumhurbaşkanlığını, başbakan olması bile çok zor. Bir dönem Karaoğlan lakabıyla geniş çaplı oy alan Bülent Ecevit bile yüzde ellilere ulaşmayı hayal bile edemedi. Ecevit'in de koalisyon ortakları oldu ama hükümet kurmak içindi, Cumhurbaşkanı olmak için değil. Demem o ki C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu tarihi bir fırsat yakaladı. Altılı masaya bakın, temelde milliyetçi, muhafazakar diye bilinen partilerin çok ciddi desteğini aldı Kemal Bey. beş on sene geriye gidin ve şu anki Millet İttifakı'nı tahayyül edin ve çevrenize anlatın. Hiç kimseyi buna inandırmanız mümkün değil. Ülkücü kökenli Meral Akşener'in veya Milli Görüş geleneğinin devamı sayılan Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nun C H P Genel Başkanı'nı desteklemesi akla hayale sığacak bir durum değildi. Ali Babacan gibi yıllarca Ekonomi Bakanlığı yapmış birinin Kemal Bey'e olan desteği de inanılır gibi değil. Hele Erdoğan'ın atamasıyla başbakanlık yapmış Ahmet Davutoğlu'nu böyle bir dayanışma içinde düşünmek sürreel bir senaryoya benziyor. Varlığını C H P karşıtlığına dayamış ve bunun bedelini Menderes ve arkadaşlarının idamıyla ödemiş Demokrat Parti'nin C H P Genel Başkanı etrafında fotoğraf vermesini insan aklı almıyor. Ama bunlar aynen yaşanıyor. Neden? Bugünkü siyasi oluşumun iki temel sebebi var. İlkini Tayyip Erdoğan ve onun savrulduğu korkunç pozisyon üzerinden okumak gerekiyor. Erdoğan iktidara gelirken ne vaat ettiyse hepsini inkar etti. Son on yılda kendini inkar etmekten de öte ne kadar kötülük varsa hepsini icraata döktü. Yaptığı zulüm Yezidleri, Haccaçları geçti. Toplumun her kesimi üzerine korkunç baskılar oluşturdu. Yolsuzluk bataklığında debelendikçe utanma hissi dumura uğradı. Menfaati ve lüksü için bütün değer yargılarını yerle bir etti. Kibirle ve inatla sürdürdüğü politikalar yüzünden ekonomiyi batırdı, devlete duyulan saygı ve sevgiyi bitirdi. Her yeni hadisede geniş halk kitleleri biraz daha soğudu Erdoğan'dan, hatta bu süreç eşi benzeri az bulunur bir tiksintiye dönüştü. Resmi rakamları elli bin ölüye dayanmış deprem faciasında bile onun kibri iş yapma becerisinin önündeydi ve bu durum artık vatandaşın canına tak etmişti.
İkinci sebep Kemal Kılıçdaroğlu'nun kendisiyle ilgili. Kemal Bey, klasik C H P zihniyetinin dar kalıplarını yıktı. Çok uzun zamandan beri C H P'nin merkezi, toplumsal bütünlüğe zarar verecek keskinlikte aşırı Kemalist yaklaşıma sahipti. Herkesi dışlayan ve devleti kutsayan bu görüş, halkın inancını, hayat tarzını horlayan bir vizyonsuzluğa odaklanıyordu. Dolayısıyla da kendi gettosunu kurmuş ve muhalefette kalmayı kendine vazife saymıştı. Kılıçdaroğlu toplumun tamamını kucaklama hamlesiyle hem kendine hem partisine yeni ufuklar açtı. yirmi sekiz Şubat mağdurlarıyla bir araya gelmesi, başörtülü insanlardan helallik istemesi, C H P'nin yaptığı ayrımcı hataları kabul etmesi, K H K mağdurlarının haklarını savunması. Eğer böyle yapmasaydı şu anki rüzgarı yakalaması mümkün değildi. Altılı masanın kurulabilmesi bile başlı başına bir başarı öyküsüdür. Bir o kadar da ağır bir yüktür, çetin bir sorumluluktur. Eğer Kemal Bey şu ana kadar çizdiği birleştirici, bütünleştirici, kucaklayıcı söylemleri hayata geçirebilirse çok büyük bir devrim yapmış sayılır. Cumhurbaşkanlığı seçimini kaybetse bile ki normal şartlarda bunun için bir sebep görünmüyor, büyük bir oluşuma imza atmış sayılır. Birbiriyle asla bir araya gelmez denilen siyasi yelpazenin aynı masa etrafında toplanabilmesi azımsanacak bir durum değil. Üstelik bu manzara sadece siyasi bir manevra değil, sosyal bir talebe dayanıyor. Bu sosyal gerçeklik C H P'ye, Kılıçdaroğlu'na yeni sorumluluklar getiriyor. Kemal Bey particilik yapmayarak partisini büyütme yolunu seçti. İcraat safhasında aynı kararlılığı ortaya koyabilirse sadece kendisi değil, Türkiye kazanır. Mezhep ayrımcılığını bitirmenin yolu mezhepçilik yapmamaktan geçiyor. Etnik milliyetçiliği devre dışı bırakmanın yolu ırkçılık yapmamaktan geçiyor. Erdoğan bunu maalesef anlayamadı. Çapı yetmedi ya da işine gelmedi. Kemal Bey aynı hatayı yapmamalı. Vatandaşını ezen ilkel ve kaba yönetim biçiminden bitap düşmüş Türkiye'nin birliğe, dirliğe gerçekten ihtiyacı var. Bunu hayata geçiren kim olursa olsun tarih yazacaktır, diyor Ekrem Dumanlı T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.